Herkese selamlar. Bu videomda arkadaşlar chartları anlatmaya devam ediyorum. Bu seferki anlatacağım chart arkadaşlar Airport chartlarını bitirdik malumunuz. Airport chartlarından sonra airport chartlarını bitirdiğimiz için şu anda departure chartlarını anlatacağım. O yüzden arkadaşlar sadece ve sadece departure chartlarını seçili tutuyorum burada. Ve yine Lima Tango Bravo Juliet, yani yine İzmir Havalimanı'ndan devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir senaryo düşündüm ben kendi kendime. Dedim ki öncelikle dedim ki ben senaryomda İzmir'den kalkayım. Gördüğünüz üzere İzmir Adnan Menderes Airport bakın burada arkadaşlar. İzmir Adnan Menderes Airport'tan kalkayım. Buradan İstanbul Sabiha Gökçen'e gideyim. Şimdi şunu bir aklımızda görebiliyoruz değil mi? Herkes gibi bizde. Yani İzmir Adnan Menderes'in kuzeyinde İstanbul. Bunu niye gösteriyorum arkadaşlar? Birazdan Standard Instrument Departure'lara bakacağız. Ve Standard Instrument Departure'ları seçerken hangi departure'ı seçeceğimize karar verirken kuzeye bizi gönderebilecek. Yani İzmir'in, Adnan Menderes'in kuzeyine bizi götürebilecek bir airway, daha doğrusu bir Standard Instrument Departure seçmeye çalışacağız. Hemen ne demek istediğimi daha da özetler bir hale getiriyorum. Şimdi senaryomun ilk kısmı, ben İzmir'deyim, İstanbul'a gitmek istiyorum. Peki bir şehir seçtim. Güzel. Bu önemliydi. İkincisi, ben bu şehri seçtikten sonra arkadaşlar hangi şeyden kalkacağım? Runway'den kalkacağım. Ona göre de dedim ki ya 34 left ya da right'tan kalkayım. Tamam mı? Buna karar verdim. Yani 16 left ya da right olabilirdi. Ben 34 left ya da right'tan kalkayım dedim. Çünkü bu senaryo, yani nereden kalkacağım şeye göre, o an kulenin bana verdiği bilgiye göre sonuçta değişecek. Ama ben ne yapıyorum? Ben bir senaryo yazıyorum arkadaşlar. Şimdi ya senaryomu devam ettiriyorum. Peki diyorum. O zaman ben şu anda departure chartları içerisinde gördüğünüz gibi departure seçili. Departure chartları içerisinde tek tek bakıyorum arkadaşlar. Diyorum ki işte 34 left ya da right'tan bakın hemen mesela diyorum ki işte 20-3'e tıkladım. Bakın ne yazıyor arkadaşlar 20-3'e tıklayınca. Bakın görüyor musunuz? Hemen şurada şu kısma odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz runway 16 left ya da right diyor. Şu kısma böyle kırmızı işaretleyeyim. Bundan sonra çok hızlı, çok hızlı geçeceğim arkadaşlar burayı. Çok üzerine durmayacağım. 23A'ya geliyorum. Bakıyorum runway 34 left right diyor. Bu olabilir. 34A şey, pardon 23A benim istediğim bir standart instrument chart olabilir. Instrument departure chart olabilir. 23B'ye bakıyorum. Bakın bu da bir 16 right veya da left. Hemen şuradan büyütüyorum. İnşallah büyüyecek. Evet. Bakın bu da runway 16 left veya da right chart'ı. Bu da bana olmaz. 23C'ye bakıyorum. 34 left veya right bakın bu. Ha, bu olabilir mi? Peki. Hemen düşünelim, olabilir mi? Tutuyorum. Diyorum ki Ya bu tamam 34 left ya da right ama şimdi mesela beni kuzeye atacak herhangi bir bana bir şey vermiyor ki. Bir departure vermiyor ki. Yani mesela daha da net alayım ben şuradan. Şöyle bakalım olaya. Şimdi tamam dedik ki 34 left ya da right bu. Tamam, bu kısım oturdu. Ama ne diyor bakın, to south diyor arkadaşlar. To south. Güneye. Abi ben güneye gitmeyeceğim ki. Ben kuzeye gideceğim. Bu kadar basit. Bakın 23A'da öyle bir şey demiyordu. Ama 23C'de özellikle to south diye belirtmiş. 20-3D'ye bakıyorum. Bakın ne diyor arkadaşlar? Aynı şekilde. Okunuyor mu bilmiyorum. Hemen ben gene ekran görüntüye devam edeyim. Bakınız west diyor. Ben west'e mi gideceğim? Hayır. Zaten 16 left right'mış. O da olmuyor. Hiçbir şekilde bir işime yaramaz. 23E'ye geliyorum arkadaşlar. Bakıyorum. 23 L R yani left veya right diyor. Fark etmez. Bu da west'miş. Bu da olmaz. Buna bakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 34 left to north east only be used when traffic within Chile CTR permits demiş. Böyle bir şey var. Detayına bakmam lazım. Peki 23F dursun bir kenarda. 23G'ye bakıyorum arkadaşlar. Gene to south diyor. Bakın gördünüz mü bilmiyorum. Hemen açıklamanın olduğu kısmı ben yine adettendir göstereyim arkadaşlar. Görüyor musunuz? 34 left right dedim. Ama to south dedim. Yani ben dedim ki İstanbul'a gideceğim. Senaryom bu. Bana da kule 34 left ya da right'tan kalkış vermiş olsun dedim. Yani kuzeye ve 34 left olması lazım. Peki devam ediyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. To south west diyor arkadaşlar. Bu da benim işime gelmez. Yani ne? Güneybatı. Hiç işime gelmiyor. Bakın bakıyorum bu diyor batı. Batı ile gene işim olmaz. Ben kuzeye gitmek istiyorum. Buna ne diyor arkadaşlar? Buna güney diyor. Buna bakıyorum bu ne diyor? Bakıyorum arkadaşlar bu da batı diyor. Bakın arkadaşlar 23A'da ise herhangi bir şekilde bir şey söylemiyor ama direkt kuzeyli ben burada gidebileceğimi anlıyorum. Şimdi bu kısımları anladık mı? Bakın şuradaki gibi to south gibi bir şey var mı? Benim şu anki chartımda yok. Bu benim istediğim kuzey departure'ını bana verebilecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi peki istediğim chart'ı nasıl bulduğumu gördüm. Peki ben burada biraz chart'ı bir okuyayım az çok. Yani bir önceki videomdaki gibi arkadaşlar okuma şeklim aynı. Jeppesen marka bir charttır. İzmir Türkiye'dedir. Standard Instrument Departure chart'ıdır. Bakın bunu sağ üst köşeye yazmış. ICAO kodu, IATA kodu, Adnan Menderes'tir. International Airport'tur. 17 January 2020'de basılmıştır. Şu tarihe kadar geçerlidir. İşte 20-3A chart'ıdır. Anladık. Peki. Hemen altında diyor ki arkadaşlar Menderes Approach Radar'ın 134.2 arkadaşlar frekansını veriyor. 134.2 vermiş. Airport Elevation'ı veriyor.
Transition altitude biliyorsunuz 10.000 feet diyor. Transition altitude yani QNH 1013'e, yani above mean sea, standart mean sea level'a ne zaman bağlayacaksın? 10.000 feet'i geçtiğin zaman 1013'e bağlarsın altimetreni diyor. Tabi burada açıklama vermiş. Any aircraft having compliance with the noise category, hani IX bıdı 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 shall apply, yani noise kriterlerine göre şunu yapman lazım diyor. After takeoff to contact Menderes approach unless otherwise stated by ATC. Eğer aksi belirtilmediyse diyor, Menderes Approach'ta takeoff'tan sonra mutlaka kontak halinde ol. Yani 134 200'ü 134.2'yu mutlaka bağla diyor. Buradaki bu chart'ı, bu instrument departure'ı uygulayacaksan. Çok net, çok güzel. Peki ben şimdi kuzeye giderken ne uygulayabilmişim? BERGO 1 Echo, Vacuum 1 Echo, departure'ların ikisinden birini uygulayabilmişim arkadaşlar. Tamam mı? Bu iki standart instrument departure'ların birini uygulayabilmişim. Peki. Bakıyorum şimdi. Bakıyorum arkadaşlar. Şimdi çok mantıklı bir şekilde bakalım şimdi olaylara. Ya ben şimdi İstanbul'a gideceğim abi. Yani İstanbul'a gideceksem ben bakıyorum vakum benim neremde kalıyor? Doğumda kalıyor. Şimdi benim vakumla ne işim var o zaman? Ya ben İzmir'den kalkıp İstanbul'a gideceksem bariz Bergo'yu uygularım. Yani aksi belirtilmedikçe. Yani şu yolun üzerinde bir notam vardır. Ne bileyim ben askeri bir çalışma vardır. Bilemiyorum yani. Hani, kış şartları yoğundur. Çok CB MB vardır bu şeyin üzerinde vesaire. Hani iptal edilmiştir başka. O zaman bambaşka yollar. Güneye de gidersin. O ayrı mesele. Ama normal şartlar altında bu BERGO çok mantıklı gözüküyor. Ben o zaman Bergo'yu uygulayarak İstanbul'a gitmeliyim arkadaşlar. Peki ben bu Bergo'yu nasıl uygulayacağım? Chart okumaya devam ediyorum bakın. Yaptığım tek şey chart okuma. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir şey daha söylüyor. Diyor ki SSR codes Secondary Surveillance Radar Code 1001 to 1077 for departures available diyor. Radar kodlarını burada belirtmiş. Bunu nerede kullanıyoruz, nasıl kullanıyoruz hiçbir fikrim yok. Tabi bunun yanı sıra arkadaşlar bakın burada işte 5500 feet işte şeyi veriyor. Ne derler ona? Elevation'ları veriyor. Tamam mı? Bakın 7000 feet elevation veriyor yani size. Buradaki işte maniaların, obstacle'ların yüksekliğini veriyor. 4964 feet. Bakın bunları da belirtiyor bir yandan. Bir yandan işte İzmir'de Kaklık mı ne Çiğli mesela bakın burada iki tane aerodrom var. Bunlar askeri havalimanına benziyor arkadaşlar. Mesela Çiğli işte kodlarıyla beraber, ICAO kodlarıyla beraber burada bakın yer alıyor. Burada işte İMR İzmir'de bir VOR DM'inin olduğunu gösteriyor. Bakın burada yer alıyor. Bakın Menderes VOR'ın kapsamının nereye kadar olduğunu bakın şurada gösteriyor. Tamam mı? Gibi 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 bilgiler de var. Peki. Güzel. Şimdi ben bu SID'yi anladığıma göre yani neyi uygulayacağım? BERGO denilen ben SID'yi uygulayacağım. Bunu anladım. Peki bu BERGO denilen SID bana neyi söylüyor? Ben nasıl uygulayacağım bunu? Nasıl uygulayacağız? Bakalım şimdi arkadaşlar. Bakın burada aslında açık açık yazıyor. Ama ben şimdi yine bir ekran görüntüsü alacağım. Onun üzerine size temiz temiz anlatacağım. Tamam mı? Komple aldım şimdi arkadaşlar. Bakınız BERGO burada zaten. Tamam mı? Yani ben böyle gitmeye çalışıyorum. Şurası benim havalimanım. Bakın pistler burada. Buradan kalkacağım, buraya gideceğim.
Diyor ki initial climb clearance 9000 feet diyor arkadaşlar. Initial climb clearance 9000 feet. Bir kere diyor initial diyor 9000 feet'e kadar diyor tırmanman lazım senin diyor. Yani hangisini uygularsan uygula. İster Bergo'yu uygula, ister vakum uygula. Hiç fark etmez. İlk önce 9000 feet'e kadar tırmanacaksın diyor. Bu anlaşıldı. Peki. Bergo'yu uygulayacaksan diyor. Bergo'yu uygulayacaksan diyor. Bakın Bergo 1 Echo'yu uygulayacaksan diyor. Daha doğrusu arkadaşlar. Intercept Menderes radial 340 to decimal 6 Menderes diyor. Şimdi diyor ki Menderes VOR'un diyor. Bakın arkadaşlar şurada İzmir VOR var. IMR VOR var. Ondan bahsetmiyor. Menderes VOR'una göre diyor. Bakın şu Menderes VOR'una göre. Tamam mı? Bir daha bir daha etrafını dolanayım, net belli olsun. Menderes VOR'una göre diyor 340 radyalında diyor. 300 Menderes radyalında şeyini diyor. 340 radyalında çıkacaksın buradan diyor. Tamam mı? 340 radyalında çıkacaksın diyor. 340 radyalıyla outbound olacaksın diyor. 6 DME'ye kadar diyor arkadaşlar. Bakın orası neresi biliyor musunuz? Şuradan kalkacaksın. Geleceksin, geleceksin, geleceksin. Daha kırmızıyla çizeyim orada, daha belli olsun. Şuradan diyor kalkacaksın, geleceksin, geleceksin, geleceksin. Buraya geleceksin diyor. DME 6 DME'ye kadar 2000 fitte olacaksın burada. Burada yani nereye göre? Menderes'e göre 6 DME'desin. Minimum şu anda 2000 fittesin ve 9000 fitte tırmanman gerekiyor. Tırmanmaya devam edeceksin. Neydi? Radial 340'tasın. 6 DME'desin. Sonra diyor sağa dön diyor Menderes VOR'a doğru diyor. Sağa doğru dön. Right to Menderes VOR. Sağdan Menderes VOR'a diyor homing yap. Menderes VOR'a sağdan dön, homing yap. Hop çizdim geldim. Homing yaptım. Intercept diyor 355 diyor. 355'e diyor. Course ne diyor 355'e diyor. 355 radyaline diyor. 355 radyaline otur. Daha sonra diyor buradan diyor devam et diyor. 355 radyalinden diyor. Bakın 355 radyalinden bundan sonrasında mavi mi çizsem bilemedim. Blue ile çizeyim arkadaşlar. Buradan diyor 355, bakın şurada 355 yazıyordu, gördünüz mü bilmiyorum. 355 radyalinden sonra diyor Menderes'e göre diyor 5 DME'ye diyor gel. Evet. Ondan sonra diyor Bergo'ya otur. Yani bu R'ye diyor join ol diyor. Buradan böyle devam et git diyor. Bakın SID'nin uygulanması tam olarak bu arkadaşlar. Yani bu chart'ın okunması bu. Bir SID chart'ı nasıl okunur? İşte böyle okunur arkadaşlar. Bir daha yapayım bu kısmı isterseniz ya da bir daha dinlersiniz artık temiz bir şekilde. Ama ben bir daha temiz bir şekilde yapayım. Tam belli olsun arkadaşlar. Bakın hiç bu saatten sonra şey okumayacağım. Yani Bergo'yu direkt şu Bergo'yu uygulayacağım arkadaşlar. Kırmızıyı alıyorum ve kırmızıyla gösteriyorum. Ne diyor? Buradan diyor kalk. Take off yap. İlk önce diyor 340 radyanında gel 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 diyor.
6 DME 2000 fite kadar gel. Buradan diyor dön, bir arc çiz. Tamam mı? Bu arc'ı çizdikten sonra diyor, tabi arc çizerken diyor ki git diyor Menderes VOR'una diyor inbound ol. Oldun inbound. Buradasın. Bakın şurada 355 yazıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? 355. Şu an yuvarlak içerisine almaya çalıştım. Ezdim iyice. Sonra da 355 radyaline otur. Menderes'e göre 5 DME olduktan sonra diyor. Menderes'e göre 5 DME olduktan sonra tabii climb yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada tırmanmaya devam ediyorsunuz. Zaten BERGO One Echo'ya diyor oturmuş olacaksın diyor. Buradan devam et İstanbul'a doğru, hayırlı yolculuklar diyor arkadaşlar. Bakınız, gördünüz mü? Yani şunu yapmıyoruz. Bakın. Burada hani standart instrument departure'lardaki en önemli şey şu. Ya abi ben işte şurada uçağım benim böyle bakıyor. İşte ben 3-4'teyim. Yani 3-4 right'tayım neyse. Ben buradan kalkayım böyle yardırayım gideyim. Dümdüz. Bakın böyle bir şey var mı? Yok. Standart instrument departure'a göre sen tutacaksın, döneceksin, bir daha geleceksin, böyle gideceksin. Arkadaşlar bu bir pattern. İşte instrument departure diyor ya, standart instrument departure. Standart alet departure'ı bir standardı var. Ve o standarda göre gerekirse bir tur atıyorsun, bir ara bir daha inbound oluyorsun, bir daha öyle gidiyorsun vesaire vesaire. Kısaca anlatmaya çalıştığım şey bu. Chart'ın da okunması arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben de ilk defa bu chart'ı uyguladım. Beraber yapmış olduk. Umarım faydalı olur arkadaşlar sizin için de.